İzleyicilerimiz, seviyoruz güzel ülkemizde dağı, taşı, denizi, gökyüzünü ve arşı. Burası Akçakoca'da tarihi çarşı. Şuradan bismillah diyerek başlayalım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Akrabalık mı var?
Eşim.
Öyle mi?
Tabii, tabii.
Vallahi abi bir eşini seveceğim, bir işini seveceksin.
Zaten onun için buradayız.
Bir de takma dişe düşmeden ağzındaki dişini seveceksin abi.
Evet.
Ablacığım nasılsın?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Gel abi gel şöyle, çekinme gel. Kendi dükkanın gibi gel, heyecan yapma. İsim ne?
Ahmet benim ismim, küçük.
Ahmet abi. Sizin abla?
Aynur.
Aynur, kaç yıllık evliyiz Ahmet abi?
Bizim 1982'den beri evliyiz işte. Kaç yıldır?
1982, 42 yıllık.
42 sene oldu.
Allah nazardan saklasın.
Allah 42 sene bitecek Haziran'da.
Sağ ol.
Eyvallah. Buralar şimdi organik mi abla? Yarı organik mi?
Tamamen,
Tam organik mi?
Hep kendi emeklerim.
tamamen organik. Tamamen.
Hep kendi.
Bunları sen mi ördün?
Evet.
Güneşten kaçırdık yoksa beğeniyoruz.
Allah Allah, ciddi mi söylüyorsun abla?
Evet. Evet. Evet.
Güneşten kaçırdık yoksa.
El yapımı çanta.
Evet, reçel çeşitlerimiz.
Burası. Şöyle bir bakalım.
Pekmez çeşitlerimiz var.
Şunları bir açalım şöyle. Ne var mesela abla? Neler yaptın reçelde?
Dut pekmezi var, hurma pekmezi var.
Elma sirkesi var.
Elma sirkesi var, incir reçeli,
Buranın adı ne diye geçiyor? Tarihi.
Tarihi mahalle.
tarihi çarşı.
Tarihi çarşı. Kadınların el emeği, göz nuru.
Evet, evet.
Geleceksiniz, atacaksınız burada turu. Harcayacaksınız paraları, açmayacaksınız araları.
Aynen.
Doğru mu?
Her zaman bekleriz.
Bak bak getir abi. Evet şöyle değerli dostlara bakın.
Makarnamız var.
Bu da el yapımı.
Evet.
Erişte makarnanın kenarlarından.
Erişte. Tereyağları erimiyor değil mi abla burada?
Dolabımız var.
Dolabınız var. Organik tereyağı.
Bu yoğurt taranası, kızılcık taranası hep buranın kendi el emeğimiz var.
Kızılcık tarhana. Yok yok burada ya. Bu ne?
Bu damat fındığı. Buranın damat fındığı, şekerli fındığı.
Değerli dostlar bakın. Damat fındığı, şekerli fındık değerli dostlar.
Evet, evet.
Yolunu buraya geçiren ne yapacak? Gelecek tarihi.
Çarşımıza gezecek.
Tarihi çarşıyı gezecek. Eyvallah. Sen bir şey diyor musun abi?
Ne diyeyim, hayırlı işler diyeyim, ne diyeyim bize kolay gelsin.
He?
Hayırlı işler
Hayırlı
Ne diyeyim mesela.
diliyorum.
işler mi diyorsun?
Kolay gelsin diyorum size ben.
Her zaman bekleriz.
Her zaman sizi bekliyoruz.
Her zaman. Çünkü
İzliyoruz sizi devamlı.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz izleyiciyiz yani öyle.
Şimdi değerli dostlarımız karşıda bir hanımefendi var, ablamız var. Oraya doğru geçiyoruz. Peşin satan gibi oturuyor gördüğünüz gibi. <laughs> Evet geldik buraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım. Nasılsın?
Fika Butik Kafe.
Abla putik Bismillahirrahmanirrahim. Welcome demişsiniz zaten. Oo maşallah abla. Ne var abla burada?
Burası benim küçük dünyam. Burada her şey var. Kadının elinin değdiği her yer güzelleşiyor.
Elinin değdiği her yer.
Kadın ruhu bence her yeri güzelleştiriyor. Buradaki benim amacım hobilerimi insanlarla paylaşmak. Küçük bir mutfağım var. Çay, kahve yapıyorum. Özel ürünlerim var. Yöresel pazarımıza uygun olsun diye şile bezi, keten ürünleri tercih ediyorum. Artı benim kendi el nakış ürünlerim var.
Bura benim küçük dünyam diyorsun.
Burası benim küçük dünyam.
Gel buraya diyorsun. Açılsın ufkun.
Aynen.
Girsin.
Ziyaretçi değil. Ben ne diye düşünüyorum biliyor musunuz? Burası benim evim, sizler de benim misafirimsiniz.
Eyvallah. Yolunuzu değerli dostlarımız Akçakoca'ya düşürürseniz Gülsüm Hanım'ın dükkanında da gele bir tur atıyorsunuz. Sıcaksa ferahlıyorsunuz. Soğuksa sıcaklıyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet değerli dostlarımız, onun adı bir melek. Hep dürüst yaşadı. Atmaz asla kimseye kelek diyorum değerli dostlarımız. Melek ablamla birlikteyiz. Gerçekten melek gibi gördüğünüz gibi.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ablacığım nasılsın?
Teşekkürler Emin. Sizler nasılsınız?
İsmi kim koydu? Annem babamı?
Babaannenin adı. Büyük babaanne.
Büyük babaannenin adı.
Evet.
Niye melek demişler?
Bilmiyorum. Babaanne çok iyi bir insanmış.
Onun için melek demişler. İsmin hakkını veriyor musun Melek abla?
Aynen öyle. Pek veremiyorum.
Allah inşallah %100 vermeyi nasip eder. Melek abla ne yapıyorsun?
Aynen.
Bir tarafta böyle eski model dikiş seti. Değişik değişik dükkanda gördüğüm kadarıyla rengarenk.
Retro ürünler karışık. Antika da var.
Yok yok.
Kendi yaptığım el işleri de var. Ahşap boyama falan.
Antikalar da var diyorsun.
Evet.
Ama yok yok burada çok çeşit var anladığım kadarıyla.
Karışık.
Hem süs eşyası hem kullanımlık.
Aynen öyle.
Bunlar el işi mesela.
Kolyeleri ben yapıyorum onların.
Hangisi mesela sen yaptın ablam burada?
Şu oyalı olan boncuklular, şunlar. Bunların hepsini. Bunları falan ben yaptım.
Bu tesbihleri.
Bu oyalı, evet.
Şunlar.
Onları da ben diziyorum.
Oo maşallah ablacığım. Burada zaten kıyafet bölümü var.
Orada da kıyafet bölümü var.
Ya senin dükkanda aşağı yukarı yok yok anladığım kadarıyla. Burası cennet köşesi herhalde.
Orası da mutfağımız. Bakalım.
Oo maşallah abi, mutfağın güzelliğine bakar mısın? Gel gel. Şöyle bak abi, kim istemez böyle mutfağı olsun. Ya aslında buraya insanlar alışveriş yapmaktan ziyade biraz da Melek abla herhalde huzur bulmaya mı gelir? Ne söyleyeyim, öyle bir söyleyeyim mi?
Evet öyle.
Yani sanki dükkan ötesi bir şey, doğru mu?
Evet, cumartesi pazar açığız.
Burada değerli dostlarımız gördüğünüz gibi
Yani bundan sonra yaz boyunca açıkız.
küpeler var, kolyeler var, bileklikler var. Aklınıza ne geliyorsa yok yok kitaplar var.
Kitaplar var.
Şimdi Melek annemin dükkanında şöyle güzelce biz melekler gibi bir tur atıyorsunuz efendim. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, burası tam bir prensesler çarşısı. Ben buranın adını onu taktım. Hepsi güler yüzlü gördüğünüz gibi. Siz genel olarak bir anlatırsanız sokağa, çünkü dükkanlarda hepsi birbirinden farklı ama ortak özellikleri güler yüzleri. Gördüğünüz gibi hanımefendiler işletiyorlar burayı. Bugün de sağ olsun arasında cumartesi pazar genelde açık ve yoğun oluyor. Biz geldik, sağ olsunlar kapılarını açtılar. Neler var efendim bu sokakta genel olarak?
Pazarımızın genelinde ev hanımlarımızın ya da hanımlarımızın yaptığı, kendi elleriyle yaptıkları ürünleri teşhir ediyoruz burada. Halı dokumacımızdan çanta ören arkadaşımıza, pasta yapan arkadaşımıza, işte resim yapanımıza kadar her şeyimiz var burada.
Hepimiz dediğim gibi kendi el emeklerimizi sunup insanlara onların satışından işte 3-5 de olsa kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Cavidan arkadaşımız halı dokuyor. Onun en önemli özelliği, her şeyi yapıyor tabii de taş boyama da dahil. Ama asıl öncülüğü halı üzerine.
Evet, halı bunlar.
Çünkü minyatür halı yapıyor. Anahtarlık, işte araba askılığı, hatta bileklikler, kolyeler.
Şöyle kolyeler.
Yani halıya yeni bir vizyon getirdi arkadaşımız.
Bu bildiğimiz, bu mesela kolye halı.
Tablolar da yapıyor. Evet, o kolye.
Evet.
Doğru mu efendim?
Şunlar da kilim üstüne bileklik.
Kilim üstüne bileklik, kolye halı. El işçiliği bunların hepsi.
El işçiliği. Şu da mesela çatal sopanın üstüne yaptığımız bir kilim.
Çeşit çeşit yok yok.
Evet. Şu da mesela kilim ve halı karışımı olan bir çantamız.
Evet, ben o zaman olayı şöyle toparlayayım işin açıkçası. Buraya ancak gelmeniz lazım, görmeniz lazım, gözlerinizle şahit olmanız lazım. Şimdi diğer dükkanlardaki değişik, farklı nasıl söyleyeyim el emekleriyle, göz nurlarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Yolunuzu Akçakoca'ya düşürürseniz tarihi çarşıyı.
Evet, mutlaka ziyaret ediyorsunuz. Burada coğrafi işaretli iki tane ürünümüz var. Biri melengüçeği tatlımız, diğeri de mancarlı pidemiz. Onlardan da tadıyorsunuz mutlaka.
Evet değerli izleyicilerimiz, Akçakoca'nın en renkli simalarından biriyle beraberiz. Nasılsınız ablacığım? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Rengarenksiniz maşallah.
Evet öyleyim. <laughs> Genelde böyleyim.
Hoş bulduk. Eyvallah.
<laughs> Evet, aynen.
Tarihi bir ev üstte, Akçakoca evi.
Evet.
Bu da değişik bir stil.
Evet.
Tasarım size mi ait?
Bana ait.
Eyvallah.
Evet, çalışmaya başladım. 3 senedir buradayız. Tülbentlerimiz Akçakoca yöresine ait.
Meşhur Akçakoca yazmasını yeniden canlandırdınız.
Kesinlikle öyle. Kotlara böyle bu şekilde tasarımlar uyguluyorum. İşte etekler yapıyorum. Pantolonlar, şortlar.
Şurada da renkli bir pantolon var yine.
Evet, onu da o şekilde. Ya değişik aslında tasarımlarım var. Genelde bu şekilde başladım, tülbentlerle başladım. Sonra geliştirdim tasarımlarımı.
Eyvallah. Rengarenk.
Öyle benim gibi.
Biraz da böyle modern gençlere hitap ediyorsunuz.
Benim gibi, benim gibi.
Evet.
Yani ben de seviyorum mesela.
Gençliği buna mı borçluyuz?
Borçlu olabilirim.
Eyvallah. Saçlar rengarenk, şapka rengarenk, küpeler rengarenk.
<laughs> Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Diyorsunuz ki yeter ki ruhunuz genç kalsın. Saç yani şu oluyor.
Kalsın tabii.
Yaş ileri, ruh genç.
Ne oluyor? Genç, daha genç.
Eyvallah.
<laughs>
Gençleşmek istiyorsanız Akçakoca'ya geliyorsunuz.
Gelin lütfen.
Hanımefendileri güler yüzlü demiştim ama sadece güler yüzlü değil, ruhları da çok genç diyoruz.
Bekliyoruz kesinlikle.
Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef Akçakoca'da karnımız tok. Balığı yedik, keki yedik, sarmayı yedik. Buraya geldik Kadınlar Tarihi Çarşı'ya. Önce şuradan başlayalım. Mantı, kaşık makarna, melengüçeci, cevizli pide, aşure, kıymalı pide, zeytinyağlı sarma, irmik helvası. Burada da gördüğünüz gibi resimleri. Bir de şöyle ters çeviriyorum efendim, pratik oluyoruz. Burada da gördüğünüz gibi resimlerimiz var. Karnımız tok. Burada yiyecek adına yok yok diyoruz. Gelenler bütün bunları yiyebiliyor mu ablacığım?
Ama siz niye hata yaptınız? Aç geleceksiniz buraya.
Aç mı geleceğiz?
Evet. Biz size ne ikram edeceğiz şimdi, karnınız tok.
Vallahi karnımız tok.
Peki ne?
Toku ağırlamak biliyorsunuz.
Akşam yemeğine gelirsiniz.
Toku ağırlamak zordur ablacığım.
Zordur.
İsim ne?
Zuhal Ay.
Zuhal abla, bu gelenler bütün bu yemekleri burada yiyor mu?
Tabii ki yiyorlar.
Siz yapıyorsunuz.
Evet, biz yiyoruz.
Kendinize güveniyorsunuz.
Tabii ki.
Türkiye'nin en iyi melengüççeğini ben yaparım diyorsun.
Evet, yaparız.
Kaşık makarnayı ben yaparım diyorsun. Mantıyı ben yaparım diyorsun.
Tabii ki.
Bir özgüven patlaması var gibi var ablacığım sende. <laughs> Ya çok güler yüzler. Şöyle bir de içeri gireyim abla. Ya şuranın ya mutlaka gelmeniz lazım değerli dostlar. Görmeniz lazım. Işığı da yaktı ablacığım. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? İşte bu butik mutfaktan, marifetli ellerden dışarıdaki yiyecekler çıkıyor. Doğru mu?
Evet, hepsi çıkıyor.
İsim neydi ablam?
Zuhal.
Zuhal ablam diyor ki çıkın çıkın Akçakoca'ya gelin. Kadınlar tarihi çarşısına dalın. Önce gezin, alışverişi yapın.
Yapın, karnınızı doyurun.
Sonra karnınızı doyurun. Yola revan olun.
Evet.
Değerli izleyiciler, bir de pencere güzeli var. Bir bakar mısınız? Bakın. Pencere güzeli de... Abla çekersek düşersin zaten. Çekmiyoruz. <laughs> Sen balkondan sarkma. Evet. Pencere güzel ablam. İsim ne ablam? Meryem abla nasılsın? İyi misin? Ne yapıyorsun? Yukarıdan bakıyorsun. Öyle mi? Allah yukarıdan aşağı indirmesin diyorum ablacığım. Tarihi evde duruyorsun maşallah. Şanslısın. Ev senin mi? Vallahi hayat sana güzel abla. Kiracıdan memnun musun? Ev sahibi mi kiracı mı ablam? Öyle mi? Kiracı olan sen misin? Ha, yarısı ayrı, yarısı ayrı. Bu tarafa geçme sakın ona göre. <laughs> Eyvallah diyoruz. Hepsi gerçekten çok güler yüzlü ve açık sözlü değerli dostlarımız. Akçakoca'daki yolculuğumuz devam ediyor. Akçakoca'da gördüğünüz gibi bahçeden erik, biz bu eriği kütür kütür yerik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.